Ya kuzu ne geceydi değil mi ya?
Aynen öyle. Koray Bey bir postada karakolda hesap versin bakalım.
Ya o değil de acaba bizim Deniz ne yaptı ya? Kız en son küp gibi olmuştu.
Daha iyi ya. Deniz böyle sever zeka küplerini. Yapsın bozsun oynasın işte.
Bak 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 laflara bak. Kız sen bir açıldın tam açıldın ha.
Bundan sonra böyle canım, işinize gelirse.
Allah Allah. Yani çok değişen gördüm ama sen kuzuydun ceylan oldun ya.
Yok be deli, lafın gelişi işte. Ya sahi sen de öyle herkes gibi benim bu elbise giydikten sonra değiştiğimi mi düşünüyorsun?
Yok be kuzu. Sen bakma benim bu gece konuştuklarıma ya. Yani tabii bu gece bir başkasın ama.
Ama?
Ama ya işte ben bir tane Aslı tanıyorum ya. Yani ne zaman değiştirebildi onu, ne yaşadıkları, ne de bu elbiseler. Ya hep diyorum yani biz büyüdük be kuzu, büyüdük kuzu. Tamam biz büyüdük ama sen zaten hep böyle çok güzeldin ki. Yok.
Yok.
Bu gece sıkmayacağım tamam. Hadi git yat eve bak saat 12 oldu, üstünü başını yerden toplamayalım ha.
Tamam, hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.